Ben abi e, ciddi bir şey yaşamadıkça, yani parmağıma yüzüğü takmadıkça ilişkiyi buraya yansıtmayacağım. Konu kapanmıştır. Hem de
Gel buraya, gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Öyle bir şey yok. Gel buraya, saklanamazsın. Benim boyum uzun. Cem Cem gülüyor arkadaşlar. Bak.
O zaman şöyle bir şey söyleyeyim. Alakam yok da gruptan ayrıldı. Algıyla bir alakam yok arkadaşlar.
Algıyla bir alakam yok arkadaşlar.
B C'nin gücünü
Give a fuck.
Dalıyor musun? Dalmıyorsun. Dalıyor musun? Hayır, dalmıyorum. Zamanında sağlık problemleri yaşarken bana attırdığınız linçleri unutmuyorum.
Gerçekten çok geçmiş olsun. Umarım en kısa zamanda iyileşir. Yani üzüldüm o halini görünce. Gerçekten çok üzüldüm.
Aldatma videosu, aldat, öpüşme videosu, öpüşme videosu. Neyden bahsediyorsunuz ya? İnsanlar ifşaları yüzünden intihar ediyor, intihar. Ben bir kızın öpüştüğü videoyu nasıl burada size izleteyim ya? Neyden bahsediyorsunuz siz? Belki izletir yarın yayında. Belki izletir yarın yayında. Ben izledim mi? İzledim. Gözlerim gördü mü? Gördü. E bende video var mı? Var. Var. Benim elimde yok ama
Benim elimde yok.